Türkiye Tenis Federasyonu Başkanı Şafak Müderrisgil, Haydi Tenise projesini Hatay'da başlattı.
Gencimiz, bir sürü çocuğumuz burada hem e, sportif anlamda hem sosyal anlamda.
Hatay il merkezinde incelemelerde bulunduktan sonra Arsuz ilçesinde yer alan Zeynep Deniz Şahutoğlu Spor Tesisleri M D Tenis Akademi İşletmecisi Mehmet Doğan, depremde hayatını kaybeden ikizlerinin adını taşıyan tesiste bulunan Doktor Yılmaz Şahutoğlu, Türkiye Tenis Federasyonu Başkanı Şafak Müderrisgil'i karşıladı.
Dört kort ve dört yüz altmış metrekare çift katlı bir yer olarak düşünüyorduk ama depremden sonra kulübümüz şey olunca, yıkılınca bir sosyalleşelim biraz, o şeyi unutmak amaçlı hızlı bir şekilde bir P T salonu açtık. Ufak sporcularımız hem buraya geliyor.
Şop açması.
Evet, bir ufak bir şopumuz var. Böyle kendimizce ürettiğimiz bir şey.
Çocuğumuz var. Ne kadar zor yarabbim. Kaç metre? on iki metre mi?
Ee, on üç metre. Ee, standartla şey yaptık.
Güzel. En büyük sorunumuz hep kısa kalıyor.
Biraz bizim bu çok rahat.
Uluslararası
Tesisi gezen T T F Başkanı Müderrisgil, bilgiler alarak Milli Eğitim Bakan Yardımcımızla birlikte Milli Eğitim Bakanlığımız işbirliğiyle ve Gençlik Spor Bakanlığı destekleriyle bu projeye Haydi Tenise projesine adım atmış bulunuyoruz diyerek şunları söyledi.
var. Antakya'da ve İskenderun'dayız. Tenis için buradayız. Haydi Tenise projemizin lansmanı için bugün e, Antakya'da e, düğmeye bastık. Milli Eğitim Bakan Yardımcımızla birlikte. Milli Eğitim Bakanlığımız işbirliğiyle ve Gençlik Spor Bakanlığı destekleriyle bu projeye, Haydi Tenise projesine adım atmış bulunuyoruz. Bu proje çerçevesinde seksen bir ilimizde binlerce çocuk tenise ulaşma imkanı bulacak. Onlara ekipman sağlamak, beden eğitimi öğretmenlerine e, gerekli eğitimleri verdikten sonra öğrencilere eğitmelerini sağlamak, tenis konusunda eğitsel oyunlarla tenisi sevdirmelerini sağlamak e, bu projenin ana hedefleri arasında. Ama e, vizyonu içerisinde esasen tenis kültürünü yaymak ve tenisi yaygınlaştırmak var. Çünkü Türkiye Tenis Federasyonu olarak bizim asli görevimiz tam olarak da bu. Tenisi yaygınlaştırmak ve tenis kültürünü yerleştirmek. Çünkü ülkemizde baktığımızda e, o ekosistem, tenisin tabanı tam olarak oluşmuş durumda değil. Bizim bu tabanı oluşturabilmemiz için çocuklarımıza, gençlerimize yatırım yapmamız gerekiyordu ki yetenek havuzu da oluşsun. İşte bu proje tam olarak buna hizmet edecek. Hatay'dan başlamamızın tabii ki e, özel bir nedeni var. Deprem illerimizden başlamak istedik ve Hatay'dan özellikle başlamak istedik.
E, şu anda eş zamanlı on, diğer on deprem ilimizde de e, proje başlamış durumda ve bugün itibariyle sekiz bin çocuk tenis ekipmanlarına ulaştılar. Eğitim almaya başlayacaklar, tenise erişecekler, tenis oynamaya başlayacaklar. E, bu çerçevede bugün Mehmet Doğan Tenis Akademisi'ni de ziyaret ediyoruz. Mehmet Doğan hocam burada e, bizimle birlikte.
Hoş geldiniz.
Yine Mehmet Doğan e, Tenis Akademisi içerisinde yer alan Zeynep Deniz Şahutoğlu tesisleri. E, burada Yılmaz Bey yanımda. Çok büyük hizmetleri var. E, burada ben e, depremde hayatını kaybeden yakınlarımızın, yakınlarımızın, e, yakınlarımıza, daha doğrusu yakınlarımızın geride kalan e, akrabalarına, arkadaşlarına, dostlarına tekrar başsağlığı ve sabır diliyorum. Ee, Yılmaz Bey çok örnek bir davranışta bulunup acısını adeta e, böyle bir projeye imza atarak, destek vererek e, bir anlamda başka bir şeye dönüştürmüş. Spora katkıya dönüştürmüş. Bu o kadar önemli bir şey ki. on iki yaşında iki evladını, eşini, akrabalarını kaybetmiş. Aynı şekilde Mehmet Hocam keza. Hiç kolay değil. Ancak bu tesisi görmüş olmak bana çok büyük umut verdi. Çok güzel bir tesis. Bir kapalı, iki açık kort var, toprak kort. Yarın da on iki yaş turnuvası başlıyor. Bundan sonra başka birçok turnuvaya da ev sahipliği yapacağını düşünüyorum. Şimdiden başarılar diliyorum aslında.
Ee, onu da alayım.
Hedefimiz
Size sağlık. Çok teşekkür ediyorum size.
Başkanım buradayız.
Ee, yanında olmanız, aslında bizim değil bu coğrafyanın yanında olmanız çok anlamlı. Ee, bu desteğinizin e, devam edeceğini zaten e, ifade ettiniz. Bölge insanının gerçekten buna manevi olarak ihtiyacı olduğunu bilin.
Tamamdır.